Merhaba, biliyorsunuz Ağustos ayının sonunda yökdil sınavı var, yökdil sınavları var ve sizlerden şu yönde bir talep geldi. Acaba Ağustos ayı sonuna kadar ara sıra da olsa YÖKDİL'e yönelik metin analizi, metin çevirisi ve kelime çalışması yapabilir miyiz diye. Zaten kanalımızda Akademik İngilizce başlıklı bir oynatma listesi var. Ben de sizi kırmayacağım ve sizden gelen talep doğrultusunda ara sıra bundan sonra Akademik İngilizce oynatma listesindeki çalışmalarımıza video eklemesi yapacağım. Ve ilk çalışmamızda sosyal içerikli bir metinle yapacağız arkadaşlar. Bu bir sosyal içerikli metin analizi, metin çevirisi ve kelime çalışması olacak. Akademik, her türlü akademik İngilizce sınavına yönelik. Şimdi China's Three Child Policy, Çin'in üç çocuk politikası başlıklı bir metni inceleyeceğiz sizinle. Ama ondan önce bu metinde var olacak olan bazı anahtar kelimelere dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu kelimeleri eğer sınav öğrencisiyseniz mutlaka bilmeniz gerekiyor. Gerçi sınav öğrencisi olmasanız da İngilizce'de mutlaka bilinmesi gereken kelimeler bunlar. Anahtar kelimelerimizden birincisi reverse. Reverse ters demektir. Yani sıfat olduğu zaman, sıfat olarak kullanıldığı zaman ama fiil olarak kullanıldığı zaman, ki bu metinde fiil olarak kullanılmış. Biz fiillerin başına onu mastar yapmak için to getiriyoruz İngilizce'de. To change the ya da amaç bildiren to'muz aynı zamanda burada. To change the direction, yönü değiştirmek, position, pozisyonu değiştirmek, or result of something to its opposite ya da bir şeyin sonucunu değiştirmek, result of something to its opposite, yani zıt yönde değiştirmek. Discriminate var, diğer bir fiil metinde kullanılacak. Bu da ayrımcılık yapmak demek. To treat someone unfairly, birisine adil olmayan bir tarzda davranmak. Because of, yüzünden demek. Because of their sex, cinsiyeti, age, yaşı, race, ırkı, or disability ya da engellilik durumu nedeniyle. Blow isim olduğu zaman darbe demektir. Hani vurma anlamında darbe. Ayrıca blow fiili İngilizce'de esmek anlamına gelir. Vurmak, yumruk sallamak anlamına gelir. Şimdi burada isim olarak kullanılmış. Önüne a koyulmasından da bunu anlayabiliyoruz. A hit bir vuruş ya da a bad surprise. Kötü bir sürpriz. Yani bu benim için darbe, bir darbe oldu, büyük bir darbe oldu anlamında. Türkçe'de mesela cümlede kullanabiliriz. İşte o anlamda a bad surprise. Notorious da well known for some bad quality, kötü bir özelliği ile meşhur olmak, kötü bir özelliğiyle bilinmek anlamında.
Şimdi metnimize başlıyoruz arkadaşlar. China's Three Child Policy, Çin'in 3 çocuk politikası is putting more pressure, daha fazla baskı uyguluyor, on working women, çalışan kadınların üzerine. As the country, as burada çünkü anlamında, the country cannot afford, ülke ekonomik olarak karşılayamıyor, gücü yetmiyor, to have more women dropping out of the workforce, drop out of dışında kalmak anlamında kullandığımız bir phrasal verb. Workforce'da iş gücü, yani ülke ekonomik olarak karşılayamıyor ya da ekonomik olarak güç yetiremiyor daha fazla kadının iş gücünün dışında kalmasına. Ekonomik olarak buna tahammülü yok yani ülkenin. With 61% of working women, çalışan kadınlar şöyle, of working women, %61, with 61% of working women, kadınların %61'inin çalışır durumda olmasıyla China has one of the highest labor force, Çin en yüksek iş gücü, labor force participation, burada da katılım var. Rates de oranlar demek. Çin en yüksek iş gücü katılım oranlarından birine sahip for women, kadınlar için, in all of Asia, Asya'nın tamamı göz önüne alındığında. However, ancak, şimdi however'da zıtlık bildiren bağlacımız, the number has been decreasing. Burası present perfect continuous tense. Neden? Çünkü geçmişte başlamış, hiç kesintiye uğramadan devam etmiş, hala da devam ediyor olan bir süreci anlatıyoruz. The number has been decreasing since the 1990s. 1990'lardan bu yana bu rakam düşmekte sürekli. Sürekli oluşunu nereden anlıyorum? Present perfect continuous tense kullanmasından. China began to undo the one child policy. Çin tek çocuk politikasını undo geri almak demek. Geri almaya, yani bu politikadan dönmeye başladı. Buradaki to amaç bildiren to, to allow couples müsaade etmek için çiftlerin to have three children, üç çocuk sahibi olmalarına, as part of bir parçası olarak, and an increasingly desperate effort ve giderek artan bir şöyle umutsuz, increasingly desperate yani giderek artan bir şekilde umutsuz bir çaba olarak to reverse falling birth rates, düşmekte olan doğum oranlarını tersine çevirmek için. Buraya bir kere daha bakalım. China began to undo the one child policy. Çin tek çocuk politikasını geri almaya başladı. To allow couples, çiftlere müsaade etmek için, to have three children, çiftlerin üç çocuk sahibi olmalarına müsaade etmek için.
As part of and an increasingly desperate effort, yani giderek umutsuzlaşan bir çabanın bir parçası olarak. Peki bu çaba ne için? To reverse falling birth rates, düşmekte olan doğum oranlarını tersine çevirmek için. The Three Child Policy, üç çocuk politikası, is a huge blow, büyük bir darbe, for working women, çalışan kadınlar için. As, gene burada çünkü anlamında, as çünkü, companies already discriminate, şirketler zaten, burası geniş zaman, ayrımcılık yapıyorlar, yapmaktalar. Against women, kadınlara karşı, hangi kadınlara karşı? Who have two children, iki çocuğu olan kadınlara karşı. And now, ve şimdi, they are going to discriminate against women even more. Onlar kadınlara karşı even more, daha da fazla, even bile demek daha bile fazla ayrımcılık yapacaklar. Be going to kullandık. Ecek acak. Neden? Çünkü bir şeyin olacağına dair gözle görülür somut delil var elde. China's tech industry, Çin'in teknoloji endüstrisi, has become a notoriously unfriendly place. Become haline geldi, present perfect tense. Şöyle kötü bir ün kazandı diyebiliriz buna. Has become a notoriously unfriendly place. Yani for working mothers, çalışan anneler için unfriendly, dostane olmamak ya da çalışan anneler için düşmanca olmakla ünlendi Çin'in teknoloji endüstrisi. As companies, çünkü şirketler force workers, force zorlamak anlamında, işçileri zorluyorlar. To work excessively long hours, aşırı derecede uzun saatler boyunca çalışmaya zorluyorlar. Besides this, bunun yanı sıra, employers don't want to pay for maternity leave. Leave ayrılmak, işte annelik nedeniyle ayrılma. Biz bunu Türkçe'ye doğum izni olarak çevireceğiz. Besides this, bunun yanı sıra işverenler don't want to pay for maternity leave, doğum izni için ödeme yapmak istemiyorlar. By law, kanuna göre, women in China, Çin'deki kadınlar, get at least 98 days of leave with full pay. Çin'deki kadınlar en az 98 gün İzin alabilirler, ayrılabilirler. Get leave with full pay. Tam ödemeyle, yani ücretli izin almaktan bahsediyoruz. However, kanuna göre böyle. However, ancak the benefit is only partially paid. Bu ücret, benefit fayda demektir. Ama işte şöyle kar anlamında da kullanılır, ödeme anlamında da kullanılır. The benefit is only partially paid by the government. Ancak bu ücret sadece kısmen, is only paid. Burası geniş zaman pasif. Kısmen ödeniyor by the government, hükümet tarafından. Sosyal içerikli bir metinle başladık. Önümüzdeki dönemde fen içerikli metin analizi ve çevirisi ve sağlık içerikli metin analizi ve çevirisi de yapacağız kısmet olursa arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın.